Merhaba. Moskova'da havalar soğudu. Artık insanlar daha çok e, A V M'lerde vakit geçiriyorlar. E, ben de bir uğrayayım dedim. Bakalım nasıl. Burası Kievskaya'da bayağı tanınmış bir yer. E, tabii yılbaşı hazırlıkları vesaire bayağı e, canlı, canlılığını koruyor. Görmüş olduğunuz gibi etraf şıkır şıkır. Ee, size buraları göstereyim. Çok güzel görünüyor. Asansörler, havuzlar. <laughs> İnsanları çekebilmek için her türlü <laughs> teknolojiden faydalanılmış. Evet, şu yukarıya çıkacağım. Ee, orayı da görmenizi istiyorum. Evet, yukarıya doğru merdivenlerden doğru çıkıyorum. Etkileyici bir dizaynı var buranın. Burayı seviyorum. Arada bir uğrarım. Evet, yemek katına geldik. Kitapçılar, yılbaşı hediyesi arayanlarla dolu. Etraf süslenmiş. Tabii daha bu bir başlangıç. Buralarda daha çok süsleniyor. Benim <laughs> favori tatlıların yanına geldik. <laughs> Birazdan